Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'nin tepkisi sonuç verdi. NATO birkaç dakika önce paylaşım yaptı. NATO Müttefik Kara Komutanlığı 30 Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla sosyal medyadan yaptığı paylaşımda Türkiye'yi kutladı. Paylaşımda Türkçe olarak "Zafer Bayramınız kutlu olsun" ifadelerine ve Türk askerlerine yer verildi. NATO'nun paylaşımı Yunan medyasının tepkisini çekti. Taneye gazetesi haberi NATO bombası olarak duyurdu. CNN Yunanistan ise paylaşımın şaşkınlık yarattığını iddia etti. Yunan medyasındaki haberin ardından Yunanistan Dışişleri Bakanlığı, NATO makamlarına şikayette bulunduklarını açıkladı. Tüm bu gelişmelerin ardından NATO paylaşımı kaldırdı. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Türkiye'nin duyduğu rahatsızlığı NATO makamlarına ilettiğini belirtti ve yeni gelişmeyi duyurdu. Çelik şu açıklamayı yaptı. Milli Savunma Bakanlığı bu konudaki rahatsızlığımızı NATO makamlarına iletti. Birkaç dakika önce Silahlı Kuvvetler Günü mesajı olarak yeniden paylaşmışlar. Rahatsızlığımız karşısında NATO tarafından gereği yapıldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.